Merhaba arkadaşlar, Spor Artı Eğlence kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda FIFA 365'ten 3 tane çıkartma paketi açacağız. Evet, 3 tane FIFA 365 sticker. Evet, bu arada arkadaşlar karşıda gördüğünüz gibi bir basketbolcu var. Shu Lin. Evet, Jeremy Lin adıyla bildiğimiz bir basketbolcu. Bir tane, iki tane küçük team box, bir tane Ronaldo'nun XXL kartı ve küçük 3 tane toplu aksesuar var. Evet arkadaşlar, buradaki malzemelerimi, dekorasyonumu beğendiyseniz ve bu dekorasyona ne gibi şeyler ekleyebilirim? Bunun için bana yorum yazın arkadaşlar. Bundan sonra artık her videomda karşıda bir dekorasyon olacak ve bu dekorasyon tabii ki de sizin için olacak arkadaşlar. Sizler için olacak. Evet, o zaman hiç zaman kaybetmeden FIFA 365 açmaya başlayalım. Bakalım Fenerbahçe ve Galatasaray'dan kimleri yakalayacağız? Bize altın futbolun altın çocuklarından biri bize isabet edecek mi? Bunu da göreceğiz. Ve hemen başlayalım. Evet. Şu ana kadar gördüğüm en büyük sticker albümü herhalde 800'e yakın var. Evet, Fenerbahçe var arkada, 27-28 numaralarından gördüm. Evet, Corinthians takım logosu gerçekten çok şık dizayn edilmiş. Yani gerçekten altın futbolun altın dünyası gerçekten çok güzel. Ve sanırım Ajax takımının Godenzonen adlı taraftar grubu ya da Ajax'ın lakabı olabilir. O güzel bir kart. Auckland City kartını yakaladık. Takım halinde. Evet, şu Howlin bize bakıyor. Acaba ne çıktı diye. Şu selamun aleyküm şu. Evet. İnşallah fokuzlar. Fokuzlar. <laughs> Fokuzlar dedim arkadaşlar. İngilizcem var, Almancam var ve fokuslar demem daha mantıklı. Evet, Auckland City böyleydi ve Sarı Kanarya'nın diğer kısmını yakaladık. Ve Sarı Kanaryaları bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Yalnız bir şey soracağım. Buradaki Bilic değil değil mi? Buradaki Uygar Mert olması lazım. Evet arkadaşlar, size sorum. Sizce bu kim? Fenerbahçe'den Uygar Mert mi yoksa Bilica mı? Fabio Bilica vardı bir zamanlar. Ve Fenerbahçe'den Diego Ribas ve Musa Sow.
Çok güzel başladık arkadaşlar ya. Ne oldu ya? Bu şans nereden geliyor? Vallahi şaşırdım ben de. Hemen ikinci paketimizi açalım. Kart paketlerini ben saklıyorum arkadaşlar. Bir gün sizlere göstereceğim. Ya da çıkartma paketlerini. Hepsini saklıyorum özenli bir şekilde. Çünkü ileriki zamanlarda kaç tane böyle kart ya da çıkartma açtığımı bilmek için, hatta koleksiyonumda kaçar tane olduğunu bilmek için. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. CNF takımından bir üçlü geldi. Attacking Trio gibi bir şey ama bu öyle değil. Fusile, Espino ve Polanta adlı 3 oyuncu. Ve Galatasaray. Galatasaray'dan Blerim Cemaili ve Bilal Kısa. Cemaili bize çok değişik bakıyor. Çok değişik bir poz vermiş gerçekten. Ve Beijing Guoan bizi burada da yalnız bırakmıyor. Damjanovic, Feyzullahu. Olympiakos çıktı. Olympiakos'tan Felipe Pardo ve Luka Milivojevic. Milivojevic. Gerçekten çok değişik isimler var Sırplarda. Ve Porto'dan Ricardo Pereira ve Maxi Pereira çıktı. İki Pereira Porto'dan karşımıza çıktı. Evet arkadaşlar, üçüncü sticker paketimizi de açıyoruz. Ve bir altın çıkartma görüyorum Bayern München'den. Çok güzel. Bayern'i severim ki bu Robben. Evet. Robben'in kel kafasını gördüm. Çık Robben artık şu çıkartma paketinden. Ve gördüğünüz üzere Robben'in müthiş altın kartı. Arjen Robben, Fenerbahçe'nin gündeminden düşmeyen adam. Arjen Robben. Evet. Şu Howlin yüzünden fokuslamıyor kamera. O yüzden sizlerden özür dilerim arkadaşlar. Casio ve Gil çıktı Corinthians takımından. Matias Abero ve Gonzalo Porras CNF takımından. Esteban Cambiasso Olympiakos'tan geldi ve David Fuster. Cambiasso daha futbol oynuyor mu diye kendime soruyorum. Evet, daha futbol oynuyormuş Cambiasso. Onun Inter dönemlerini de iyi biliriz. Inter'de süper futbol oynuyordu.
Halen oynuyor mu bilemiyorum. Ve Paris Saint Germain'den iki tane kaleci, biri İtalyan, biri Alman, Kevin Trapp ve Salvatore Sirigu. Paris Saint Germain takımından. Evet arkadaşlar, 3 tane sticker paketi açtık. Bir dahaki videoda sticker'ın çoklu paketini açacağım. İçerisine albüm çıkacak ve bayağı da bir çıkartma çıkacak. Ve bu çıkartmaları açacağız hep birlikte. Şimdilik hepinize görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoya bir like kondurmayı da lütfen es geçmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.